Bir saattir. <gasps> Bir saattir bakın ders seçmeye çalışıyorum. Sürekli hata veriyor. Bunun adı ders seçimi değil mi? Niye seçemiyoruz? Ne saçma bir sistem ya. Böyle bekliyorum. Habire tuşlara basıyorum. Kayıt yenileme işlemleri, ders seçimi, kayıt yenileme. Giriyorum, seçiyorum. Şu an hata oluştu. Beklenmeyen hata. Acaba beklenmeyen. Bölün o zaman. Saat saat bölün. Yani şu saatte işte diyelim ki Mimarlık ve Tasarım Fakültesi öğrencileri yapacak. Pilim azalıyor. <laughs> Böyle. Böyle bekliyorum. Aa! Hadi ne olur ne olur ne olur. Al işte. Oluyor mu şu an? Bu arada bugün sosyal medyada çok aktiftim ama Instagram'dan. Instagram'ımı bilmiyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz. Arkadaşım yazmış ki leylekler aracılığı yapsak şimdiye kadar seçmiştik. <laughs> O kadar doğru ki. Size bayılacağım birazdan, olsun artık. Hadi artık. Böyle duruyor ya. Şu gerçekten delirtti beni ya. Şaka mısınız siz? Şaka mısınız? Bu son yapışım. Bak gerçekten son. Midem bulandı ve bir buçuk saat oldu. Hiçbir ilerleme yok. Sadece tıklıyorum ve beklenmeyen hata oluştu. Olmuyor. Zıkkım ya. Al. Yapmıyorum. Merhaba. Evet. Kolay gelsin. Şifre falan sorulur diye düşündüm. Sorulmadı. Kötü kokuyor. Şöyle açalım. Of. Şuna bakın ya. Bir dakika, umarım kırılmamıştır. Ay, çok güzel, bakın. Bakın kumandası da var. Herhalde şunları açtım. Ha, oha çok iyi. Tamamdır burası. Şurayı kapattık. Şurası açılıyor bir de. Çok iyi. Şurada da bir şey mi çıkacak? Bir şey söyleyeceğim. Kocaman oluyor.
Gerçekten çok iyi. Ben bunu niçin kullanırım biliyor musunuz? Bir proje falan yaparken. Yukarıdan çekebilirim. Çok rahat çekilir çünkü. <gasps> Şuna bakın. Bu ne? Sadece oy tavana değdi. Benim için çok kullanışlı olacak. Tam olarak böyle bir şey arıyordum çünkü. Şimdi oldu. Şunu da şuraya. Şunu deneyelim. Hazır mıyız? Çok heyecanlıyım. Aa, bakın. Bayağı iyi. Şuna bakalım, bunlar çalışıyor mu? Ha, bunlar kamera şeyi. Neyse, bunu da çözeriz. Hiç önemli değil. Tripodsuzdum ya. Bildiğin tripodum yoktu. Şu an var. Bakın şimdi bu ışıksız hali. Bu da ışıklı. Bu sarı. Bu beyaz. Bu gün ışığı. Bence aşırı iyi oldu.
İlgi gösteriyor, bayıldım.
<laughs>
Emre sürekli arkamda.
Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bizim ev arama merasimimiz başlamış bulunmakta. Yine herkese hayırlı uğurlu olsun. Biz yine başladık çünkü. Şimdi bir ev var. Ona bakmaya gidiyoruz. Bu evden çok sıkıldık. Şunu da sıkalım. Hadi gidelim. Hadi anneş. Hava iyiymiş. Ben boşuna beremi taktım. Gel şu taraftan gidiyoruz. Ay. Çok yoruldum. Eve baktık geldik bu arada. Yani Eskişehir'de iki artı bir bulmak zaten sıkıntı. Düzgün iki artı bir bulmak daha da sıkıntı.
Baktığımız evin şöyle bir sıkıntısı vardı. İki odası da minik. Aslında minik değil ama dikdörtgen. Mesela şu an bizim evimizin odaları kare olduğu için e, rahat sığılıyor. Boş alan kalmış oluyor. O da dikdörtgen olunca bu sefer eşyaların sığması daha da zor oluyor. Çünkü boş alan yaratmak istiyorsun ama yaratamıyorsun. Annem de şöyle dedi. Salona sen geçersin dedi. Yani zaten gelen gidenimiz yok. Salon senin olur. Evet, salon güzel, büyük ama e, <laughs> çok saçma bir şey. Mutfak salona bakıyor. Salona karşı bir camı var. E, mutfağın kokusu falan filan full o salona geliyor. Yani biraz sıkıntı. Ama şu ana kadar gördüğümüz en güzel ev diyebilirim. Öyle bir iddiam var.
Kendime şey aldım. Tatlı aldım. Göstereyim. Bayağı güzel. Ha, çok güzel. Şimdi bunu yiyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey yok.
Bakın burası kıtır. Merhaba. Kolay gelsin. Yemek. Çok severim. <laughs> Uyuyakalıyor. <laughs>
어, 진짜 피곤했나 보다.
Ay çok komikti. Yani şu an ne olduğunu göstersem size. Yani o kadar yer var. Ne alaka orası?
아, 거의 이 정도 하인 수준 아니야?
<laughs> Adam diyor ki resmen diyor insana kendi uşak yapıyor diyor. <laughs> Çok iyi.
다정함이. 음. 근데 난 엄청 내가 잔잔하고 강인한 사람이라 생각했거든. 독한 사람이라고.
응.
그렇지 않... 그러니까 여기서 좀 깨달은 게 많아.
왜? 좀 흔들렸어?
나를 약간
Beni rahatsız ediyor kadın ya.
뿌듯하다, 뿌듯해.
Dümdüz gidiyordu, böyle bir yan çizmeye başladı. Hiç sevmem. Şu ışığı aldığım için kendime çok gurur duyuyorum. Çünkü aslında aldığım sadece ışık değil. Aldığım bir karar var burada. <laughs> Of, biraz yani sosyal medya benim hayatımda çok çok uzun zaman önce vardı. Bakarsanız <laughs> zaten yedi sekiz yıl önceden videolarım var. Ay, niye kameraya bakamıyorum? <laughs> Şu sıralar e, devam ettiğim için çok mutluyum. Küçüklükten beri bunu yapmaya çalışıyorum ve sonunda yapıyorum. Nazar değmesin, babamı kaşıyım. Bir şey daha göstereceğim. Bakın bu ışıklı hali. Bu da ışıksız hali. Yani anlatabiliyor muyum? <laughs> Bu gerçekten çok güzel bir şey. Üniversite çok değerli bir zaman. Ve onu çekiyor olmak beni şu an çok mutlu ediyor. Ay konuşamadım. Çünkü çok mutluyum. Hatta az önce bir yorum yapıldı YouTube'a. Abla keşfettesin diye. Of, bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Bu kadar duygusal konuşma yeter. Tatil boyunca da bayağı düşündüm böyle konuşmalı bir video çeksem mi falan filan diye ama zamanı geldiği zaman onu da çekmek isterim. Ama şu an değil.